Anlatan Kitap gururla sunar. Hayatınızı değiştirecek bilgelik öyküleri. Doktor Yaşar Ateşoğlu, 10. Bölüm. Cennet ve Cehennem. Bir samuray rastladığı Budist rahibe kafasına takılan bir soruyu yöneltti. Cennet nasıl bir şeydir? Cehennem nasıl bir şeydir? Din adamı azarlarcasına karşılık verdi samuraya. Git başımdan, senin sorularına ayıracak vaktim yok. Ummadığı bu cevaba bir de yanındaki arkadaşlarının gülmesi eklenince samurayın kan beynine sıçradı. Hemen kılıcını çekti ve din adamına doğru hamle yaptı. Şimdi senin o kelleni gövdenden ayıracağım. Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Din adamı hiç heyecana kapılmadan samurayın kendisine iyice yaklaşmasını bekledi. İşte cehennem budur. Samuray şaşırdı. Kılıcı havada kaldı, sonra da onu kılıfına sokarak bir kenara oturup sakinleşmeye başladı. Kendi kendisine söylendi. Az kalsın, savunmasız bir insanı öldürecektim. Üstelik de bir din adamını. Sakinleştikten sonra din adamına bakarak alçak sesle konuştu. Özür dilerim efendim. Din adamı gülümseyerek karşılık verdi savaşçıya. İşte cennet de budur.